Merhaba arkadaşlar, Gülşah'ça Hobiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu üç boyutlu battaniye modelini çalışacağım. Yapımı çok kolay, keyifli ilerleyen bir model. Şu şekilde arka tarafını da göstereyim. Yeni başlayanların bile kolaylıkla yapabileceği bir model. Ben battaniye olarak size çalıştım ama sizler isterseniz kırlentlerde de uyarlayabilirsiniz. Pusetlerde de uyarlayabilirsiniz. Koltuk şalı olarak tasarlayabilirsiniz. Yapım çok kolay, keyifli bir model. İp olarak anti-pilling özelliğe sahip bir ip kullandım. Tığımda üç numara. Modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Modelimize zincir çekerek başlıyoruz. Ben modeli gösterebilmek için zincirimi kısa tuttum. İlk çektiğim zinciri atlıyorum. İkinci zincirime batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Başını doladım. Hemen yandaki zincire batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Başını doladım. Bir zincirimi atladım. Yandaki zincirime batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Hemen yanındaki zincire batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Hemen yandaki zincire batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Hemen yanındaki zincire batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Zincirlerimi sıkı sıkı çekmedim. Biraz bol çektim ki altta gerilme yapmasın diye. Bir zincir çekiyorum. Alttaki bir zinciri atlıyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Hemen yanındaki zincire battım. İkili trabzanımı yaptım. Başını doluyorum. Hemen yandaki zincirime batıp ikili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Yandaki zincirime battım. İkili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Bir zinciri atladım. Hemen yandaki zincirime ikili trabzan yapıyorum. İlk sıramız bu şekilde.
dört tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zinciri atlayıp yandaki zincirimden trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Dördüncü trabzanımı yaptım şu anda. Bir zincir çektim. Başını doladım. Bir zinciri atladım. Hemen yandaki zincirime ikili trabzanımı yapıyorum. Başını doluyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Başını doladım. Dördüncü trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Başını doladım. Bir zincir atlıyorum. Yanındaki zincire trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Başını doladım. Bir zincirimi atladım. İkili trabzanımı yaptım. Hemen yanındaki son zincirime de batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. üç zincir çekiyorum. İlk sıramız sık iğne ve trabzanlardan oluştu. üç zincir çektikten sonra döndürüyorum. Hemen alttaki sıkı, sık iğnenin yanındaki ikili trabzanın şu arasından girip arkasından dolanıp sık iğnemi yapıyorum. Başını doladım. Hemen şu arka taraftaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanımı da yaptım. Alt sıradaki dört tane ikili trabzan yapmıştık ya, onun en sonundaki trabzanın arka kısmından, orta kısmından dolanarak sık iğnemi yapıyorum. <clears throat> üç zincir çekiyorum.
Başını doladım. Arka kısımda olan boşluğuma batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Boşluğuma battım. İkili trabzan yaptım. Başını doladım. Boşluğuma battım. İkili trabzan yaptım. Alt taraftaki dördüncü trabzanın arka kısmından dolanıyorum ve sık iğne yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Başını doladım. Arka taraftaki boşluğuma batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Boşluğa battım. İkili trabzan yaptım. Başını doladım. Boşluğa battım. İkili trabzan yaptım. Alt taraftaki dört tane trabzanın sonuncusunun orta kısmından dolanıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir çekiyorum. Arkadaki boşluğuma batıyorum. Birinci trabzanımı yaptım. İkinci trabzanımı yapıyorum. Üçüncü trabzanımı da yaptım. Alttaki dördüncü trabzanın orta kısmından dolandım ve sık iğnemi yaptım. üç zincirimi çekiyorum. Başını doladım. Arka tarafındaki boşluğa batıyorum. Trabzanımı yaptım. Başını doladım. Boşluğuma battım. İkinci trabzanımı yaptım. Başını doladım, boşluğuma battım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Dördüncü alttaki trabzanın belinden dolandım ve sık iğnemi yaptım. üç zincir çektim. Başını doladım. Arka boşluğuma batıyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şurada sıkı iğnenin boşluğuna batıyorum.
Ve sık iğnemi yaptım. üç zincir çekiyorum. Dolandım. Başını doladım. Buradaki e, yapmış olduğum sıkı iğnenin boşluğuna batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum buraya. Hemen üçüncü trabzanın belinden dolanıyorum ve sık iğnemi yaptım. üç zincir çekiyorum. Başını doladım. Hemen arka taraftaki oluşmuş olan boşluğuma batıyorum. İkili trabzan yaptım. Başını doladım. İkinci trabzanımı yaptım. Başını doladım. Aynı boşluğa battım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Başına ip almadan hemen karşı taraftaki üçüncü trabzanın belinden dolandım ve sık iğne yaptım. üç zincir çekiyorum. Başını doladım. Arkada oluşan üç zincir çekerek oluşturmuş olduğum boşluğuma battım. Bir trabzan yaptım. Başını doladım. İkinci trabzanımı yaptım. Başını doladım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Karşı taraftaki üçüncü trabzanın arkasından dolanıyorum ve sık iğne yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Başını doladım. Arkadaki boşluğuma batıyorum. İçine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen karşıdaki üç tane trabzanın üçüncüsünün belinden dolandım ve sık iğne yaptım. üç zincir çektim. Başını doladım. Arkadaki boşluğuma batıyorum ve üç tane trabzan ile dolduruyorum. İkincisini yaptım. Üçüncü trabzanımı da yaptım.
Karşıdaki üçüncü trabzanın belinden dolandım ve sık iğne yaptım. üç zincir çekiyorum. Başını doladım. Arkadaki boşluğuma üç tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncüsünü de yaptım. Hemen karşı taraftaki üçüncü trabzanın belinden dolandım ve sık iğnemi yaptım. üç tane zincir çektim. Hemen arka tarafındaki boşluğuma battım. üç tane trabzan ile dolduruyorum. Hemen şuradaki boşluğuma batıyorum ve sık iğne yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Başını doladım. Yapmış olduğum sıkı iğnenin arasındaki boşluğa batıyorum ve bir ikili trabzan yaptım. Hemen üç tane yapmış olduğum trabzan vardı ya şurada. Sonuncu trabzanın alt kısmından dolanıyorum ve bir sıkı iğne yapıyorum. üç zincir çekiyorum. <clears throat> Başını <clears throat> doladım. <clears throat> Arka taraftaki boşluğuma batıyorum. İkili trabzan yaptım. Başını doladım. Boşluğuma battım. İkili trabzan yaptım. Başını doladım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Hemen karşı taraftaki alt tarafta alt sıramızda yaptığımız üçlü trabzanın sonuncu trabzanın şu ara kısmından alt kısmından giriyorum ve sık iğne yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Başını doladım. Arka kısımda oluşan boşluğuma üç tane ikili trabzan yapıyorum. İkincisini yaptım. Başını doladım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Hemen sondaki trabzanın alt kısmından, orta kısmından dolandım ve sık iğne yaptım. üç zincir çekiyorum. Arka kısımdaki boşluğuma trabzanlarımı yapıyorum. İkincisini yaptım. Üçüncüsünü yaptım.
Modelimiz bu şekilde. Örmesi çok kolay bir model. Sona geldiğimizde tekrar göstermek istiyorum. üç zincirimi çektim, başını doladım. Son boşluğuma batıyorum. Üçlü trabzan, üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Üçüncüsünü yaptım. Burada artık e, dolayacağım trabzan kalmadı. Son yapmış olduğum şuradaki boşluğuma batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Başını doladım. Yapmış olduğum sıkı iğnenin şurasındaki boşluktan giriyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanın orta kısmından dolandım ve sık iğne yaptım. üç zincir çekiyorum. Başını doladım. Arkadaki boşluğuma batıyorum ve trabzan yapıyorum. Başını doladım, boşluğuma battım. İkili trabzan yaptım. Başını doladım, boşluğuma battım. İkili trabzan yaptım. Üçüncü trabzanın orta kısmından dolandım ve sık iğne yaptım. üç zincir çektim. Arkadaki boşluğuma batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Boşluğuma battım. İkili trabzan yaptım. Başını doladım. Boşluğuma battım. Üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Modelimiz bu şekilde. Sona geldiğimizde şuradaki boşluğuma batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Başını doladım. Yaptığım sıkı iğnenin boşluğuna batıyorum ve bir ikili trabzan yapıyorum. Modelimizin kenarları da bu şekilde ilerliyor artık.
Ben modelimi battaniye olarak düşündüm ve battaniye olarak modelimi kurdum. Göstermek adına modelimi kısa tuttum, küçük tuttum. Ama sizler isterseniz e, kırlent olarak uygun ölçülerde tasarlayabilirsiniz. Bebek pusetlerinde kullanabilirsiniz. Battaniye olarak kullanabilirsiniz. Örmesi keyifli, güzel bir model. Modelimiz bu şekilde. Modelimiz bu şekilde. Ben daha büyük bir model olarak göstereceğim size şu anda. Dediğim gibi sizler kırlent olarak, puset olarak, battaniye olarak, koltuk şalı olarak tasarlayabilirsiniz. Yapımı çok kolay, e, keyifli ilerleyen bir model. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatımımı yapabilmişimdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.